Hamza, seninle daha önce yaptığımız bir programda sen çok kritik bir cümle söyledin. Ben senden alıntılayarak onu programlarımda kullanıyorum. Dedin ki dünya öyle bir noktaya gidiyor ki artık tasarım her yerde dedin.
Evet.
Ve siz de Atlas Üniversitesi bir yaratıcılık laboratuvarı kurdunuz. Hani bu gerçeği masaya yatırıp ondan esinlendiğinizi düşünüyorum. Çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum bu cümlenin. Hani bir fikri gerçekleştirmek bile tasarım gerektiren bir şey. Ne iş yaparsanız yapın, ne alanı okursanız okuyun. Sanki bu alanı artık biliyor, anlıyor olmak lazım, değil mi? Biraz bu konudaki görüşlerini, bir de bu laboratuvarı niye kurdunuz?
Şimdi tasarımla ilgili tarafında şu var. Aslında her şey bir tasarım. Gördüğümüz her şey birinin tasarladığı bir şey. Etrafımızda gördüğümüz her şey. Yani iç mimarlıktaki işte iç mimarlıkta oturduğumuz koltuğun seçiminden işte etrafımızda gördüğümüz bütün nesneler aslında birinin tasarladığı bir şey. Ya bir ürün tasarımcısının yaptığı bir şey ya bir iç mimarın bir malzemeden verdiği bir kararla ortaya çıkan bir tasarım. Aslında her şey bir tasarım. Bir tasarımlar etrafında yaşıyoruz ve bu zaman ilerledikçe ve bu modern zamanlarda artık doğal olandan bir miktar uzaklaştığımız için, yani her yerde ağaç, her yerde doğal şeyler görmüyoruz. Artık aslına bakarsanız iç mekanlarda bütünüyle tasarlanmış şeylerin içinde ve etrafında yaşıyoruz.
Evet.
Ve bu sadece bir mekan ve şey tasarımıyla ilgili değil, yani bir binanın kullandığımız her şeyde var.
Kullandığımız her şey.
Yani bu bardağı başka biçimde tasarlayabilirsiniz. Bunu daha ilgi çekici bir hale getirebilirsiniz. Tabii şöyle bir devrim de oluştu. Ben tasarımdaki özellikle bu son 15-20 yıldaki büyük tasarım devriminin bir takım markaların değişimiyle gerçekleştiğini düşünüyorum. Özellikle akıllı telefonlardaki değişimler ve orada bir markanın, ve marka ismi vermeyelim herhalde, değil mi?
Evet. Hı hı. Akıllı telefon deyince zaten herkes aynı şeyi anlıyor.
Okey, herkesin ortak kullandığı ürünlerin büyük bir tasarımcısı var ve bu tasarımcı da aslında Braun'un işte bundan 70 yıl önce yaptığı tasarımların bir benzeri aslında kullandığımız şeyler ve minimalizm temelinde şekillenmiş şeyler.
<laughs>
Ve doğal olarak tasarımın ne kadar önemli olduğunu biraz orada anladık. Çünkü orada yaptıkları şeyle bu marka yaptığı şeyle dünyadaki telefon devi diyebileceğimiz ve yıkılmaz diyeceğimiz birçok markayı yıkıp geçti. Şu an hepimiz neredeyse hep aynı markayı kullanıyoruz.
Evet.
Bunun direkt teknolojiyle bir ilgisi yok aslında.
Evet.
Tasarımla ilgisi var.
Zaten Steve Jobs da bir mühendis değil.
Kesinlikle orada Jonathan Ive, oradaki ürün tasarımcısı Jonathan Ive'ydi.
Jonathan Ive daha sonra Apple'dan ayrıldı ama tabii olağanüstü şeyler yaptı orada. Ve bence bu son dönemde yaratılmış pek çok şeyde de izlerini görüyoruz bunun.
Evet.
Bu arada tabii yaptığımız her şeyde, şu an yapılmış bütün ürünlerde de hep bir tasarım izi var. Yani siz bir...
3 dakika kalmış bu arada.
Öyle mi?
Uyarı al. Evet.
Tabii beni konuşturmaya başlarsan ben...
<laughs> 3 dakika kalmış.
Her şey bir tasarım ürünü ve tasarımlarla ortaya çıkıyor ve iyi tasarım artık satıyor.
Evet.
Aradaki fark bu. Eskiden iyi ürün satıyordu. Çünkü iyi ürün zaten genellikle bir iki taneydi. Ama şimdi ürünlerin hepsi birbirine benziyor ve aynı niteliklerde.
Evet. Standart yükseldi.
Kesinlikle. Doğal olarak biz artık iyi tasarlanmış olanı tercih etme eğilimindeyiz. O yüzden tasarım her yerde. Bu arada yaratıcılık laboratuvarıyla ilgili kısmı da hemen hızlıca söyleyeyim.
Mesela siz hani Atlas Üniversitesi sağlık bölümü çok, işte mühendisliği var.
Evet.
Şimdi iç mimarlık tasarıma öğrenci alacak. Mesela sağlıkçılar, işte mühendisler neden böyle bir yaratıcılık laboratuvarı gereksin ki diye düşünüyorsun.
Evet. Hı hı.
Ama yeni dünyada gerekli galiba.
Şimdi orada da kesinlikle, ya orada da biraz önce konuştuğumuz şey yine söz konusu. Multidisipliner dediğimiz şey var ya, yani disiplinlerin birlikte çalışabilme kabiliyeti.
Evet.
Aslında bir iş yaptığınızda bir sürü disiplin bir araya geliyor ve o farklı disiplinlerin görüşleri o proje üzerinde çok etkili oluyor. Yani şöyle düşünün, bir sağlık ürünü üretiyor olsanız bile bir ürün tasarımcısının o sağlık ürünü üzerindeki fikirleri aslında o ürünün geleceğini değiştiriyor. Yani o çok iyi bir sağlık ürünü tasarlıyor olmanız, çok işe yarıyor olması aslında artık tümüyle onun satışında etkili olan şey değil. Veya onun pazarlanmasında etkili olan şey değil. Nasıl tasarladığınız, kullanıcı deneyimi, onun ortaya çıkardığı sonuçları tahmin edebilme yeteneği ve başarısı işi değiştiriyor. Doğal olarak biz de yaratıcılık laboratuvarında farklı disiplinlerden arkadaşlar, yani bir mühendis ve bir doktor adayı bir araya gelsin ve bir proje yaratsınlar. Bir proje etrafında bir araya gelsinler ve mühendis sağlıkla ilgili bir ürün yaptığında bir doktorun o konudaki fikrinin ne olduğunu öğrensin, anlasın ve doktorlar o projeye nasıl bakarı da görebilsin istedik.
Evet.
Ve böylece aslında yaptığımız şey yaratıcılık laboratuvarında birçok disiplinden kişiyi bir araya getirip, öğrenciyi bir araya getirip oluşan projelerde farklı disiplinlerin nasıl bu yaratım sürecine katkıda bulunduğunu öğrencilere göstermek ve
Ve inşallah kendi markalarımızı üretmek.
evet ve oradan da gerçek projeler yaratmak.
Kendi ürünlerimizi üretmek.
Yani proje sürecinden çıkarıp onu gerçek ürün sürecine kadar götürebilmek. Bu arada yaratıcılık laboratuvarından çıkan ürünleri de okul olarak destekleyeceğiz. Yani
Bu müthiş bir yaklaşım. Yepyeni bir üniversite anlayışı sevgili arkadaşlar. Burada İT'yi de konuk ettim. Atlas Üniversitesi de Yeni ama sağlam adımlar, aslında yeni de değil tabii, 15 yıllık bir geçmişi var ama sağlam adımlarla ilerleyen bir üniversite. Yani bambaşka bir bakış açısından bahsediyoruz. Öğrencileri müteşebbis olsun, birkaç öğrencisi proje geliştirsin, sonra o ürünü satsın, biz de destek olalım. Muhteşem.